Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Dördüncü günün artık son dersindeyiz. Bu dersimizde YouTube Gelişim İzleme Sınavı'nın ikincisini gerçekleştireceğiz. Bu sınav ilk iki üniteyi kapsayacak. Yani kimya bilimi ve atom ve yapısından oluşan sorularla karşılaşacaksın. Senden küçük bir ricam var. Sınava başlamadan önce kitabı önüne bir al. Kendim bu denemeyi bir çöz. Tamam mı? Kaç doğru yaptın? Yanlışların neler? Bunları bir check et. Check ettikten sonra gel beraber bu sorular nasıl çözülüyormuş birlikte bakalım. Hocam ben full çıkardım gelmesem olur mu? Full çıkarsan da gel, muhabbet ederiz. Belki farklı taktikler yakalarsın. O yüzden ne olursan ol yine gel diyoruz. Uzatmadan YouTube Gelişim Sınavı'nın, YouTube Gelişim İzleme Sınavı'nın ikincisine başlıyoruz. Birinci sorumuz kimya biliminden bir soru. Aristo maddenin dört temel özelliğinin çiftler halinde birleşmesiyle dört elementin oluştuğunu savunur. Buna göre X, Y, Z ve T ile gösterilen maddenin dört temel özelliği aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Neydi maddenin dört temel özelliği? 1. Kuru. 2. Kurunun zıttı ıslak. 3. Sıcak. 4. Sıcağın zıttı soğuk. Bak şimdi bir tane kare çiziyorduk, değil mi? Bu karenin etrafına 4 özelliğimizi yerleştiriyorduk. Rastgele yazıyorum. Şuraya kuru yazayım. Kurunun en uzağına zıttı olan ıslağı yazıyordun. Islak. Islak da burada. Şimdi şuraya da rastgele sıcak yazayım. Soğuk yazsan da olur, fark etmez. Sıcak yazdım. Tamam. Şurası da soğuk olur doğal olarak. Geriye tek bu kaldı. Maddenin 4 özelliğini dikdörtgenin etrafına yerleştiriyordun. Sonra bunların üzerine çapraz bir dikdörtgen daha yapıyordun, değil mi? 4 tane elementimiz var. Ateş, hava, su, toprak. Şimdi bakıyorsun. Kuru ve sıcak olan şu 4 elementten hangisidir? Mantıklı düşün. Ateş değil mi? Çok güzel. Kuru ve soğuk olan ateş gitti bak. Kuru ve soğuk. Su bir kere kuru değil. Kuru ve soğuk. Toprak olabilir mi? Kuru ve soğuk olabilir. Hava kuru değil. Hava nemli, ıslak. Hava olmaz. Toprak olacak o zaman burada. Toprak. Tamam mı? Devam edelim. Soğuk ıslak. Toprak gitti. Soğuk ıslak ya sudur ya havadır. Soğuk ve ıslak suya daha fazla benzemiyor mu? Burası da su olacak. Çok güzel. Geriye ne kaldı? Hava kaldı. Hava da burada olacak. Baktığın zaman ateş kuru ve sıcak özelliğini taşıyor. Gördün mü? Topraksa kuru ve soğuk özelliğini. Toprağın olduğu yere o zaman ateşle toprağın arasına kuruyu yazdın. Tamam mı? Ateşle hava arasına ise sıcağı yazdın. Sıcak.
Hava ile su arasına ıslak yazdın. Islak. Yine toprakla su arasına ise soğuk yazdın. Şuraya da soğuk dedik. Baktığın zaman X'in neredeydi? X'in burada. X'in ıslak. Sonra Y'in soğuk. Tamam. Devam et. Z'in kuru. E ise yani T ise sıcak mı olacak? Cevabımız D seçeneği. Olay bu. Geçiyorum bir diğer soruya. Bir tık büyüteyim mi? Daha iyi görürsün. Yine kimya bilimi ile ilgili soru. Bitki, besin, ilaç, toprak gibi maddelerin analizini yaparak içindeki elementlerin türünü, miktarını belirlemek isteyen bir öğrenci hangi kimya disiplininden yararlanmalıdır diyor. Tür dediğin şey, tür miktar dediğin şey nitel ve nicel analiz kısmına giriyordu. Nitel ve nicel analizi gördüğün zaman analitik kimyayı işaretlemen lazımdı. Var mı seçeneklerden analitik kimya? Var. Hocam fiziko kimya olamaz mı? Hatırlatma yapalım. Fiziko kimya maddelerin enerji dönüşümlerini veya tepkime hızlarını inceliyordu değil mi? Olamaz. Biyokimya işte protein, RNA, DNA gibi canlı yapısında bulunan büyük moleküllerin yapısını inceliyordu. Anorganik kimya karbon harici genelde işte tuz ya da asit, baz gibi maddeleri inceleyen bir bilim dalıydı. Polimer kimyası ise işte PVC, teflon gibi büyük yapıları inceleyen kimya disipliniydi. Bunları da bir hatırlamış olduk. Tamam. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soru şöyle diyor. Yanlışlıkla büyüttüm, pardon. Yukarıdaki tabloya göre X, Y ve Z tanecikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi şu pembe renkli olan protonmuş. Yeşil renkli olan da şeymiş, elektronmuş. Bizim X diye bir atomumuz olsa protonumuz şuradaydı hatırlarsan. Elektronumuz da buradaydı. Şimdi X'e baktığın zaman X'in proton sayısı 7. Bak 7, elektron sayısı da 7. Y'ye bak. Y'nin proton sayısı 8. Elektron sayısı ise 7. Elektron sayısı 7 olduğuna göre yükü ne olacak? Artı 1 olacak değil mi? 7 ile neyi toplarsan 8 yapar? Artı 1. Z'ye geliyorsun. Proton sayısı 8. Elektron sayısı ise 9. Şimdi 9'da neyi çıkarsan 8 yapar? 1'i. He, bu yüksüzmüş, bu artı yüklüymüş, bu da eksi yüklüymüş gördüğün gibi. Eksi yüklü taneciklere biz anyon diyorduk. A doğru. Y ve Z taneciğin yükleri toplamı 0'dır diyor. Eksi 1 artı 1 de 0 yapar, doğru. X ile Y İzoelektroniktir. İzoelektronik demek elektron sayıları aynı demek. X ile Y'nin elektron sayıları 7'ye 7. İzoelektronik doğru. Y'nin çekirdek yükü. Çekirdek yükü dediğin şey proton sayısıdır. Y'nin proton sayısı kaç? 8. 7'dir diyor burada. Yanlış. Tamam. E'ye bakalım. Y ile Z aynı element olabilir diyor. Bir maddenin aynı element olabilmesi için bir kere proton sayılarının aynı olması lazım. Bunların proton sayıları aynı mı? Evet hocam. Tamam, bu da doğru o zaman. Bize yanlışı sormuştu. Cevap D seçeneğidir diyeceğiz. Tamam. Geçelim dördüncü soruya. Yine kimya biliminden soru. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin yaygın adı doğru verilmiştir diyor. HCl tuz ruhu diye adlandırılırdı. Doğru. NaHCO3 sodyum bikarbonat diyor. Sodyum bikarbonat, bak böyle havalı John John Jix isimler görüyorsam bunlar yaygın ad değil. Yaygın ad daha halk arasında kullanılan isimler. Yemek sodası diye geçer bu arkadaşlar. Yanlış. Asetik asittir. Sirke ruhu olarak da bilinir ama kesinlikle karınca asiti değildir. Karınca asiti dediğimiz madde HCO'tu. 2 de yanlış. Bize doğruları soruyor. Yalnız bir A seçeneğimiz doğrudur diyeceğiz. Tamam. Geçelim bir diğer soru olan 5. soruya. Soygaz olduğu bilinen temel haldeki nötr element atomu ile ilgili ifadelerden hangileri doğru olabilir diyor. Soygazımız. Soygazlarımız biliyorsun helyumla başlıyordu. Sonra neon, argon diye devam ediyordu. Helyumun elektron sayısı 2. Neonda 10 diye devam ediyor. Argonda yine 18 diye devam ediyor. Bak 8A grubuydu. Soygazlar 8A grubu olduğundan dolayı şöyle bir küçük çirkince bir periyodik tablo çizecek olursak grubun en sağında bulunuyordu. Tamam mı? En sağında. Bir kere diyor ki son katmanda 8 elektron vardır diyor. Olabilir demiş. 8A grubunun son katmanında 8 elektron var. Ancak helyum hariç. Helyumda 2 tane vardı. Olabilir dediği için doğru. Periyodik sistemin en sağında yer alırlar. Doğru, en sağdalar. Sadece K katmanında elektron içerir. Helyumda 2 tane elektron var. 2 tane elektron olduğundan dolayı yalnız birinci yörüngede bulunur. Birinci yörüngede K katmanıydı. Bu da doğru. Olabilirleri söylediğinden dolayı 1 ve 2 olabilir dedik. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği olacak. Hocam 1 ile 2, ya 1 ile 2 normalde olabilir demeseydi yanlış diyecektik. Olabilirler dediğinden dolayı doğru. Zaten 3 her halükarda doğru. En sağda yer alıyor. Tamam. Geçiyoruz burayı da. 6. sorumuz. 6. soru periyodik sistemle ilgili bir soru. Yukarıda periyodik sistemde yerleri gösterilen flor, klor ve brom element atomları ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Bunlar halojenlerdi.
Elektron ilgisi en yüksek olan klordur diyor. Elektron ilgisi aynı grupta yukarı doğru, aynı periyotta olsa sağa doğru artar demiştik. Ancak istisnai bir durum var. Klorun elektron ilgisi daha yüksektir diye yıldızlar koymuştuk değil mi? Bu yüzden bu doğru bir ifade. Elektronegatiflik de aynı grupta yukarı, aynı periyotta sağa doğru artıyordu. En yukarı ve sağda flor olduğundan dolayı elektronegatifliği en yüksek olan flordu. Bu da doğru bir ifade. Atom hacmi ise sola ve aşağı doğru artıyor. Aynı grupta aşağıda olan brom, atom hacmi de o zaman en büyük olan brom olacak. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir diyoruz. Geçelim artık son sorumuza. 7. sorumuz. Gaz halindeki nötr bir element atomundan bir elektronun koparılması için gerekli olan enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi denir. Yukarıda verilenlere göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Birinci öncül. Q1 X'in birinci iyonlaşma enerjisidir. Bak, birinci iyonlaşma enerjisinin tanımını yaptık. Gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron koparmamız lazım. Birincisi yani Q1 gaz halinde mi? Hayır, katı halde. O zaman bu birinci iyonlaşma enerjisi değil. Birinci iyonlaşma enerjisi olabilmesi için gaz halinden bir elektron koparması lazım. Yani Q2 birinci iyonlaşma enerjisi. Hocam peki Q1 ne? Q1 bir iyonlaşma var. Ancak katıdan gaza da bir süblimleşme var. Q1 dediğin şey süblimleşme enerjisi artı iyonlaşma enerjisi. Süblimleşme enerjisinden gaza geliyor. Gazdan da elektron koparıyorsun. İyon haline geçiyor. Tamam mı? Q2 birinci iyonlaşma ve süblimleşme enerjisinin toplamına eşit değil. Q1 birinci iyonlaşma ve süblimleşme enerjisinin toplamına eşit. İkinci öncül yanlış. Tamam. Q1 büyük Q2'dir diyor. Daha fazla enerji var. Birisi sadece birinci iyonlaşma enerjisi, diğeri hem birinci iyonlaşma enerjisi hem de süblimleşme. Doğal olarak Q1 daha büyük bir ifade. Buna da doğru dedik. Cevabımız yalnız 3 B seçeneğidir diyoruz. YouGİS 2'yi noktaladık. Sorular orta ve üzeri bir soruydu. Yine biraz bence zor bir denemeydi. Neye göre zor? Geçmişteki YKS'de çıkan sorulara göre zor. Yoksa normalde orta şekerli sorular bunlar. Mesela 7. soru ortalamanın üzerinde bir soru. 6. soru direkt bilgi olduğundan dolayı ortalamanın üzerinde diyorum. Normalde zaten konu anlatımında çok vurguladık. Bu yüzden zorlanmadan yapmışındır ama 3 öncülde direkt bilgi istiyor. Bu yüzden ortalamanın üzerinde bir soru derim ben buna. 5. soru düşürücü ve tatlı bir soruydu. Ortanın üzerinde bir soru. 4. soru klasik sorulardan da bunları az çok bilmen lazım. Bu yüzden orta bir soru derim. Üçüncü soru da Baktığımız zaman grafik okuma. O yüzden zor bir soru değildi. Kolay orta segmentindedir. Birinci soru direkt üzerine düşerek anlattığımız bir kısımdı. Bence kolay orta seviyelerde bir soruydu. İkinci soruysa yine kolay orta bir soruydu. Genel olarak da denememiz orta zor kategorisindeydi bence. Eğer bunda 7'de 7 yaptıysan seni tebrik ediyorum. Gerçekten şahanesin. Ya hocam benim bir başım var. Ben de şahane miyim? Sen de şahanesin. Hepiniz şahanesiniz arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Hepimiz şahaneymişiz. Hepimiz gençmişiz. Hepimiz güzelmişiz. Çok kafaya takmadan bu dersi de noktalıyormuşuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.